Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu. Nasıl mı? Tabii ki de VPN'den arkadaşlar. Hemen bağlanmaya gidelim. Şöyle reklam geldi. Şöyle çarpıya tıklayalım. Bağlan diyelim. Böyle tık. Tamam, artık bağlandık arkadaşlar. Şimdi Roblox'a gireceğiz. Kastıracak arkadaşlar. Ve arkadaşlar girdik. Yine avatarımız arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Yani göstereceğim yani. Hazır mısınız? Durun, kapatın. Ben kapatıyorum şu an. Şu an açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Çok donduruyor. Yani telefonlarda donduruyor arkadaşlar yani. Telefonda yani tavsiye arkadaşlar. Ben donduruyor yani. Evet arkadaşlar, olsun. Ya da arkadaşlar çıkıp yeniden girelim. Durun, hemen girelim. Şöyle. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar yeniden Roblox'a gireceğiz. Şükürler olsun artık girebiliyoruz arkadaşlar. Şu an ne oldu yani? Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şu an en iyileri gözüküyor yani arkadaşlar. Yani tamam, şimdi karakterimi görme vakti. Durun. Evet. Bu arkadaşlar. Ay, yüzümü. Yani arkadaşlar. Güzel mi avatarım? Yani Robux'luya benziyor muyum arkadaşlar? Yani yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yani şu anlamı yani. Bu arada artık bu neden yapılıyor bilmiyorum. Dur. Ölüm. Oldu. Oldu sonunda oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar neye girelim? Şimdi yani arkadaşlar dondurma dükkanına gidelim. Yani bu biraz korkunç arkadaşlar. Diğer kısımda da ölüm topu oynarız.
Heh. Şimdi arkadaşlar ben bunun sonuna gelmiştim, yani gerçekten de korkunçtu. Aa, başka birisi yok mu arkadaşlar? İkimiz sadece tek kalmışız. Bakayım liderlik tablosuna. Evet. Nasıl bir server anlamadım arkadaşlar. Ama ben her şeyi tek başıma yapabilirim arkadaşlar. Kimse gelmesin de ihtiyaç yok yani. Şuraya. Evet. Çocuk da çıkmış. Evet, ben burada nasıl yani nanayı yedik arkadaşlar. Çünkü bu nasıl bir şey ya? Çabuk 10 oldu. 9 oldu, 8 oldu, 7 oldu. 6 oldu, 5 oldu. Aa, 3 oldu. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Yedik. Yani tek başımıza daha da korkunç oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar <laughs> adamın ölçüsüne olmuş. Şöyle falan. Yani çok komik. Komik şeyleri severim. Ama burada ürpertici şimdi arkadaşlar. Buraya evet. Tamam. Tamam. Ben oraya gelmek istemiyorum. Tamam. Yani. Tamam, bu oyunun sonusu gelecek arkadaşlar. Sonusu bittiğinde daha oyunu yapacağım arkadaşlar. Aa, düştük dur. Birisi geldiyse şey yapalım. Durun. Ha, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şimdi ben mi size dondurma hazırlayacağım? Yani genelde arkadaşlarım yapar. Burada ses kardeşimin. Yani evet, kardeşim de oynuyor. Şöyle konimizi aldık. Çikolatalı dondurma istiyormuş. Hemen çikolatamızı alalım. Hemen müşterimize verelim. Şimdi siparişi ver diyelim. Verdik. Hadi bay bay canım. Biz de böyle etrafı kontrol. Ah, işte arkadaşlar seri katil bu. Yani böyle buraya da bir şey konulacak arkadaşlar. Yani neyse. Dondurmacı mıydı? Bir şeyler görüyor olmalıyım. Yani buraları da okuyacağım arkadaşlar. Yani okumayı unutmuşum. Yani merak ediyorum ne olacağını.
Konimizi önceden keşke hazırlasaydık. Çünkü koni çok zor alınıyor. Ve tek başımayım. Yani bazen başka serverlere yanlışlıkla giren olmuştur. Şöyle. Şöyle çikolatalı dondurmayı müşteriye ver diyor. Hemen konimizi alalım ve çikolatamı da alalım arkadaşlar. Neden çekildiğimi bilmiyorum. Tamamdır. Hadi bay bay. Şimdi burada bir şeyler olacak arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar ne olacak? Arkadaşlar tek başıma çok korkunç yani. Merhabalar, ne isterdiniz? Seçin müşterinin siparişini al diyorum. Çilekli çilek dondurmasını müşteriye ver. Çilekli istiyorsun yani. Zevkin güzel aslında ama koni çok zor yani. Koni bak, çilekli dondurma istiyorsundur. Çilekli dondurmamızı hemen sana verelim. İşte şu koniler yani beni delirtiyor yani. Çok uzun sürüyor. Bulaşıkları temizle. 5 kaldı. Şimdi bulaşıkları temizleyeceğiz. Tabii ki de temizleyeceğiz. Yani o kadar yiyorsunuz, içiyorsunuz, o kadar kalıyor yani. Şimdi 4 kaldı. Şimdi de 3. Şimdi 2. Şimdi de 1. Şimdi şu 1'i yapalım. Ve yaptık. 0 kaldı. Şimdi bir dakika. Burada bir şeyler mi olacak? Ha, o ses neydi? O ses neydi? Sanırım dondurucudan geldi dedi. Sonra dondurucuyu kontrol et. Evet. Hepimiz dondurma için bağırıyoruz. Sırada sen varsın. Yani gerçekten de ürpertici. Ama biz bu oyunun sonusunu yapacağız arkadaşlar. Sonusunu da yapamazsak arkadaşlar ben sonusunu biliyorum. Seri katil bizi kovalıyor arkadaşlar. Yani kovalıyor.
Bazı kameralar bugün mağazaya teslim edildi. Onları ayarlamalıyım. Şimdi kamera mı alacağız? Evet. Kameraları yerleştirmek en ürperticisi. Yani. Evet. Kamera aldık arkadaşlar. Birincisi şu arkaya geçsin. Yani giderken biraz telaşlanıyorum çünkü her an çıkabilir yani. Ama çıkmıyor arkadaşlar. Neden telaşlanıyorum bilmiyorum. Yani bir kaldı diyor. Arkası kolaydı ama önü işte zor. Çünkü genelde öne gidiyor arkadaşlar. Şöyle kameramızı takalım. Şöyle gidelim şuradan. Evet. Evet. Çabuk çabuk yerleştirmem lazım. Çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ay insan geldiğinde ödüm koptu. <clears throat> Ya direkt şöyle gidin. Neden forsun öyle yapıyorsunuz? Ay şöyle. Mesela insan olayım ben. Geliyorum. Hem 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 hem. Böyle bunlar çok değişik geliyorlar yani. Forsun ne? Tamam. Şimdi vanilyalı dondurmasını müşteriye ver. Tamam. Hemen veriyoruz. Görevleri yapalım. Güzelce kazanalım. Vanilyalı dondurmayı alalım. Tamamdır. Şöyle. Evet. Ödeme. Ya telefona cevap ver. Şimdi. Telefon çalıyor. Selam. Who is this? Yani sadece selam okuyorum. Neden bunlar İngilizce şimdi? Ben yabancı mıyım? Bu ne demekti ya? Şimdi bize şaka. Bizi sadece bazı aptal çocuklar bize şaka yapıyor olmalı. Derklerini okuyamadım. Neden bu kadar şey? Yine de kamerayı kontrol etmeliyim. Kamera.
Hemen bilgisayardan kameralarımızı kontrol edelim. Böyle basalım. Şimdi, evet, arka tarafta hiçbir şey yok yani. Kesin ön tarafta bir şey var. Evet, ben bunu biliyorum. Ön taraftalar arkadaşlar. Evet, bak ne dedim. Sonra bir tane arabayla gidiyor arkadaşlar. Yani. Evet, araba gitti arkadaşlar. Şeyi kontrol edemem yani. Neden sadece orada, neden oraya da öylece duruyor? O kim? Ha. Müşteriymiş ya. Of. Çok sıkıldım yani. Sonu gerçekten çok maceralı. Ve sonra da oyunun adını söyleyeceğim arkadaşlar. Ama sonra. Yani bu oyun bittikten sonra, ama uzun diye yapmayalım arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ya da bir bölümünü yaptık sonuçta. Artık bu şeyin sonunu yapalım. Part 2 yapacağım arkadaşlar. Part 2 yapacağım yarın. Tamam, yarın. Yarın part 2 var arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artık ayrıl diyoruz ve oyunda dondurma dükkanı deneyimi. Böyle bir şey arkadaşlar. Kitap defteri yazın ve geçirin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi bay bay.